Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Küçük Cambaz ve Çılgın Salo'yla birlikteyiz. Bakalım bizim güvercin kümesinde nelerle karşılaşacağız. Salih Çakar abimiz sahneyi yapmış. Baba güvercin yerine tavuk beslemeye başlamış. <laughs> Tavukçu Salo.
Şunu çek Mahmut görsünler.
Arkadaşlar, arkadaşlar burada neler var bakın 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 bakın. Hepsi orijinal İstanbul, Çin tavukları, Çin horozları. Maşallah.
Yumurtlamış.
E, e, su içiyorlar şu an arkadaşlar. Sularını yerine kattık. Bunları hepsini yeni getirdik. Bu şekilde görürsünüz, maşallahları var.
Bak şunların yumurtalarına bakın.
Bekle ben de içeri geçeyim de bari kapıyı kapatmam Mahmut. Cambaza bakın arkadaşlar, tipe bak.
Bakın.
Vee, çim malı yumurtası, çim malı.
Böyle. Ah.
Salo yavrum besleten yoksa yumurtalarını yiyeceksin mi?
Valla yiyeceğim.
Yumurtaya zam gelince ben temsili. Salo gitmiş tav ta tavuk almış.
Ee, yumurtaya zam geldi.
Lan bunun yumurtası.
Yemi mi?
Ha bir tane de buraya gitmişler Salo.
Ee.
Arkadaşlar burada da aynı güvercin yumurtası kadar ha. Vallahi güvercin yumurtası kadar. Bak şu şekilde göstereyim size arkadaşlar. Salo bize horozlarını tanısana.
Bak. Buna bunun adını Junior Salo kattım.
Junior Salo. O tavuk değil mi lan?
Tavuk ama bak.
Uçuyor ha.
Şş, bak.
<laughs> Junior tavuk. Salo sana kız yapmışlar Salo.
Bak şunu. Şunlar sakallı diyorlar. Sakallı dayı.
Sakallı.
Bak.
<laughs> Tavuktan nasıl sakallı
Tanesini
O günü kuş tuttu ya, sakalda yazıyordu ya ayağımda.
dayanıyor?
tanesini vallahi hepsini yedi, sekiz, dokuz tane tavuğu yedi yüz elli aldım, yalana gerek yok. Şu dört tavuğu da bir çift kuşa bir de yüz milyon para verdim. Şimdi tanesini bir milyar deseler vermem.
Emoş abi. Emoş abi.
Yalan söyleme lan.
Vallahi vermem. Bunlar yumurtaya zam gelince ben.
Emoş abi.
Vallahi sana, sana bunlar evciler baksana kaçmıyorlar.
Bak. Yok kaçmazlar.
Vallahi kaçmıyorlar.
O
Bak. Aa, arkadaşlar bunlar hepsi evcilleşmiş ya.
Şşş.
Şunların tipine bak hele, şunların tipine bak. Vee, mişko dayılar.
Bak bir de bir şey söyleyeyim. Bunlar da bu Türkiye'de bulunmayan bir tavuk ha. Ayağa bak siyah. Bu Çin'in bir değişiği.
Ne alaka Türkiye'de? Ne?
Yani Şingo Tigo'dur.
Mühimmat bunlar Çin'den geliyor. Şimdi Emoş abi bunlar Çin'den mi geliyor?
Bak bak. Markaya bak bak gel. Bak. Gel oğlum bak. Hep eğitimli.
Sana bu eğitimde. <laughs>
<laughs> Yemek yiyince eğitim oluyor.
Sana sen bunları ne zaman getirdin?
Dün bunları dün getirdim.
He?
Bak bak. Kokudur yani ha.
Gel gel gel.
Dün, dün getirdim dedim dışarıda biraz gelsinler.
Uçuyor.
Lan bir baktım uçuyorlar. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Oğlum bekleyin lan.
<laughs> Bir tanesi emir içine girmiş, ben Emir'de kovalıyor.
Bak. Şu horoz. Bunun adını bunun adını Mahmut kattım.
<laughs> Diko.
Niye biliyor musun? Dikildir. Yani Mahmut gibi bir boka yaramıyor.
Sana bunun kumku nasıl lan? Arkadaşlar kumkuna bakın.
Değişikli. Bak bak. Bu gül gül.
Haşke.
Gül olmuş kafası vallahi.
He.
Bu benim gibi haşke. <laughs> Mahmut haşke.
Bak. Yani bu ortalama kaç yaşında lan? Bakın parmağına bakın bak. bir, iki, üç, dört, beş. Yani Çin tavuğu.
<laughs> Ben de diyor güzel bir şey olacak diye bekliyorum.
Ee, bunun e, yaşı kaç? Arkadaşlar bunun yaşı yok ha. Bunun e, par anlarım da bunun parmağı yok.
Sen yaşından anlar mısın Salo? Parmağı yok. Diyene bak.
Bak bu da bu da kırmızı dayı kuyruğu. Oo, çekilmiyor arkadaşlar, bağırıyor. Bu da sakallı dayı ama bak. Şu kafa yapısına bak. Allah'ım ya Rabbim.
Ne güzel kafalar var ya.
Kulağı kulağının rengini görüyor musun?
Ne kadar güzel. Allah'ım Allah'ım özene özene yaratmış vallahi.
Bak bunun adı da Junior Ramazan olsun, küçük cambaz. Ama bu, bu ondan yakışıklı ya. Ya vallahi bakın bunun, aha bak bunun yaşı var. Bakın arkadaşlar beş parmak bu da. Bak şurada yaşı gözüküyor. Yani ortalama yaşında var.
<laughs> Kaç yaşında?
Bir yaşında.
Arkadaşlar atıyor ha. O yaştan baştan da anlamıyor.
Yok bak. Bu sana.
Bak şunun rengi de çok güzelmiş ha. Ben yeni fark ettim bunu Salo.
Bak. Bu da ne diyorlar biliyor musun buna? Lan bir kuş kadar lan baksana.
Uçuyor ha bunlar.
Güvercin, güvercin postasının arasında uçursana Salo.
Uçar.
Bak bunun Allah'ım yarabbim özene özene yaratmış. Bak arkadaşlar desenle, desenlere bak.
Ama aşağı geri alamayız.
Bunun adı da
Arkadaşlar böyle yakın mesafe çekeyim şöyle görün.
e, bir de bunlara bir lakap takacağım arkadaşlar.
Emir o.
Bunun adı Ayşe. Yani kızdır ya.
Ayşe senin sevgili mi Salo?
Ayşe. Eski manitalarından biri.
Eee, şimdi senin yengeye söylemem mi?
Ee, söyle bak ha.
Uçur ha, uçur ha.
E Emircan abi.
Bak.
Emircan abi.
Şunun adı da Hülya.
<laughs>
<laughs> Yeğenimin ismi. <laughs> Bak, bu da namussuz tavuk. Bak.
Arkadaşlar bunlar İstanbullar, orijinal İstanbullar. Valla biz fazla tavuktan anlamayız ama Salih abimin önceki tavuklarını da görmüşsünüzdür.
Bak. Bak sakallara bak. Şu Bu da beş parmak.
Eski videolarımızda vardır.
Aha. Yasemin. Ama şunun eski manitalarının ismi. Bunu onu kattım. Bak bunun adı Leyla.
Salo bunların hepsi yumurtluyor mu?
Fatma da var ha işlerinde bak orada.
E Salo, e, Salo bir şey söyleyeceğim Salo.
Fatma da var.
Şimdi bu İstanbul tavuklarını getirmişsin.
He.
Çin horozları bu İstanbullara mı basacak? Horoz yok.
Aha bir, iki tane horoz ama boşuna mı?
Lan bunun, bunun boyu buna nasıl yetişsin?
Yeter.
Yeter sen hele bir istersin yeter ki.
Aha Salo'nun oğlu geldi arkadaşlar.
Aha Emircan nerede hangisi?
Emice hangisi senin oğlum? Hangisi senin? Al. Al. Baba yok.
Yok baba diyor.
Bak bu sakalı da yemiyor.
Kaldır.
Bak şunun şey kömürü yok. Yavru yavru bak yavru ya.
Bunun arkadaşlar kulaklarındaki şeyi görüyorsunuz. Bu bıyıklı ha.
Bu sakallı.
Sakalı bekle bir götürsene.
Emoş abiye kafa tutuyor.
Bak kafaya bak güllü. Bunun kafası yok. Yani bu beş milyar olabilir.
At yalanı, at yalanı. Arkadaşlar bu şekilde yakın mesafede çekeyim, siz bu şekilde daha rahat görün.
Almam bunu aç.
Emoş abi. Ha Emoş abi. Dün bir tanesi böyle şeyin içinde evle baktım. Bım, evin içine bir adamın yatağının üstünde adam yatıyor. Yatağının üstünde adamın üstüne çıkmış yatağında o da o, o, oturmuş üstünde. Adam diyor bu kim? <laughs>
Hiçbir şey anlamadım.
Anladıysam Mahmut olayım. Bak bu horoz.
O Salo sanki bu sanki sıraya kaba o.
Oo.
Salo dikleniyor ha. Oo.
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 Oo. Oo. <laughs> Oo diye korkuttuk. Şunun arkadaşlar kuyruğuna bakın, ne kadar güzel bir şey ya, maşallah maşallah.
Bu soyulmuyor, bıçak yerdik.
Getir.
Tamam getireceğim.
Babunanın adını
Emir tut şunu soyacağız. Tut sana soyarım.
Bu siyah İstanbul'lar, bu, bu, bu tavuklar
Böyle yemez şimdi.
bakın demen yem vermiyor.
hoşuma gitmiyor ya bu tarz renkler.
Bak yemin çuvalı iki yüz iki yüz lira dayanmış arkadaşlar. Demen yani tavuklara yemek vermiyorlar.
Mecbursun vereceksin kardeşim, besliyorsan yumurtasını alıyorsan vereceksin yani.
Aa sana bir.
Bunlar yumurtluyorlar. Al.
Tamam.
Toplam kaç tane var salon?
Valla bunlar dayak yemek istiyor.
Tam dokuz on üç tane var. Daha getirir miyik?
on üç tane. Sen getirirsin getirirsin.
Getirebiliriz.
Bu kümesi ama bu güvercin dolaplarını çıkartman lazım bence ya.
Yok ya yumurtası oldu ya.
Arkadaşlar Çin tavukları güvercin dolabına yumurtlar bu şekilde. <laughs> Zaten ufak.
Hepsini kuşları götürmüşüm.
Kuşların hepsini götürmüş arkadaşlar. Burada önceden kuşlar vardı zaten biliyorsunuz. Diğer videoları izleyen arkadaşlarımız bilir. Burada güvercinlerimiz vardı.
Bir bıçak getir, buna bıçak kes.
Hepsini kaldırmış. Gitmiş orijinal İstanbul tavukları ve kaliteli Çin tavukları getirmişler.
Emir bak tavuk. Bak. Yavru.
Bizim burada bunlara Çin tavukları deniyor.
Gel.
Sizin orada ne deniyorsa yoruma yazın, belirtin. Videolarımızı beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Çocuk korkuyor, korkuyor.
Korkuyor korkuyor.
Yapma. Abim dedi ki ne yeni tavuklar getir şunu gel videoya çek.
Tamam gel. Gel bak bak.
O şekilde geldik yukarı video çekmeye.
Bak yavru.
Bu şekilde kuşlarımızı da gösterelim.
Gel bak. Yumurta vereyim sana.
Kuş. Kuş yaptık bunu. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Şu sağa çek.
Takibe devam et.